YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay, iki şiş, güzel, gösterişli bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimden yelek, hırka, süveter, atkı, bere yapabileceğiniz bir model. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Bu ipimi de örebilmek için üç buçuk numara şiş kullanacağım. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben modelimi anlatabilmek için şişimin üzerine şöyle bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz lastik ördüm. Anlatacak olduğum modeli siz dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. İki şiş kolay, güzel, gösterişli bir örgü modeli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizi anlatmaya geçiyorum. Modelimizin ilmek sayısı yelek, hırka, süveter ne başlarsanız bir modelimiz altı ilmekten oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası bir model. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde altı, on iki, on sekiz, altı, altı ilmek atıyoruz. Sonuna ise bir, iki, üç ilmek ekliyoruz. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ters ördüm. Bu ters bizim ara modelimiz. üç ters ördükten sonra sırasına gelen dördüncü ilmeğimi önce bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Aynı ilmeği bir kez daha ördüm. Bir kez şişime doladım. Aynı ilmeği bir kez daha ördüm. Yani bir ilmekten beş ilmek çıkarttım arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde ve bıraktım. Şimdi modelimi tekrar ediyorum. Ara modelim olan beş ters örüyorum. bir, iki, Şimdi ara modelim olan beş tersimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ters ördüm. Bir sonraki modele geçtiğimde ise beş ters ördükten sonra tekrar altıncı ilmeğimin içinden bu şekilde beş tane ilmek çıkartıyorum. Ve modelimi tekrar ediyorum. Ara modelim olan beş ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. altıncı ilmeğimden beş tane ilmek çıkartıyorum. Yani şu altıncı ilmeğimiz, bakın bir kere ördüm, doladım, bir kez daha ördüm, doladım ve bir kez daha ördüm ve bıraktım. Ara modelim olan üç ters örüyorum. Kenar ilmeğinde ters örüyorum. Modelimin birinci sırasını bu şekilde kurduk. Burası modelimizin ön yüzü ve birinci sırası. Modelimin ikinci sırasındayım, arka yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasında arka yüzünde kenar ilmeğini örmeden aldım. Arka yüzde sırasına gelen ilmeğimiz bir, iki düz.
iki düz ördüm. iki düz ördükten sonra bakın burada bir düz ilmeğimiz kaldı. Ondan sonra da bakın bir ilmekten beş ilmek çıkarttığımız ilmek var. Bu bir düz ilmeğimizden sonra şurada gelen ikinci ilmeğimizi şöyle dış kısımdan alıyorum. Bu ilmeğimizi dış kısımdan aldım. Öndeki düz ilmeği bıraktım. Düz ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne. Bu iki ilmeği ikisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Şimdi bir, iki, üç ters ördüm. Sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde bir ters, arkada düz var. Bunun ikisini birlikte ters kesiyorum. Modelimin arka yüzündeyim. İkinci sıradayım. Sırasına gelen ilmeğimiz bir, iki, üç düz. üç düzümü ördükten sonra tekrar yine aynı şekilde bakın. Bir düz ilmeğim var. Arkada da bir ilmekten beş ilmek çıkarttım. Öndeki düz ilmek değil de şu arkadaki ikinci ilmeğimi şişime aldım. Öndeki ilmeği bıraktım. Öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne. Bu iki ilmeğimi ikisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Ve üç tane ters öreceğim. bir, iki, üç ters ördüm. Burada bir ters ilmeğim kaldı. Arkada düz ilmek. İkisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Şimdi üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Ve modelimi son kez tekrarlıyorum. Bakın bir düz ilmeğim var. Arkada da bu şekilde bir ilmekten beş ilmek çıkarttığımız ilmek. Düz ilmeğimiz değil de şöyle dış kısımdan ikinci ilmeği aldım şişime. Öndeki düz ilmeği bıraktım. Öndeki düz ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne. İki ilmeğimi ikisini birlikte düz örgü olarak kestim. Ve üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç ters ördüm. Bir ters ilmeğim, arkada da düz ilmeğim var. İkisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Şimdi burada iki düz ilmeğimiz kaldı. bir, iki düz. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimin ikinci sırasını arka yüzden bu şekilde kurduk. Modelimin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Modelimin ön yüzünde üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ara modelimiz olan bir tane ters örüyorum. Burada bir ters ilmeğimiz kaldı. Arkasında da bakın bu şekilde beşli düz ilmeğimiz var. Bu bir ters ilmeğimizin yanına şu arkada ikinci ilmeğimizi de alıyoruz. İkisini birlikte sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. bir, iki, üç düz ördüm. Şimdi burada bir düz ilmeğim kaldı. Arkada da gördüğünüz gibi bu şekilde üçlü ters ilmek. Bu bir düz ilmeğimin yanına bir tane de ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Burası bir model. Ve modelimi tekrar ediyorum. Bakın bir ters ördüm.
Bir ters ördükten sonra burada bir ters ilmeğim var. Arkada beşli düz ilmeğim var. Bu bir ters ilmeğimin yanına şöyle bir tane de düz ilmek alıyorum. İkisini birlikte sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. Şimdi üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Bir düz ilmeğim var. Yanına bir tane de ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örüyorum. Ve bir sonraki modele geçiyorum. Bir ters ördüm. Şuradaki ters ilmeğimin yanına bir tane de düz ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. üç düz örüyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Son bir düz ilmeğim kaldı. Yanına bir tane ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte ters düz örgü olarak kestim. İkisini birlikte düz örgü olarak kestim. Bir ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Bu şekilde üçüncü sıramızı tamamladık. Modelimin arka yüzündeyim. Dördüncü ve son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakın görüntü bu şekilde bir düz beş ters olacak. Modelin arka yüzünde dördüncü sırasında. Şimdi bu bir düzümü ördüm. Bu beş tersten de baştakini bir tane düz ördüm. İki düz örmüş oldum. bir, iki, üç ters ördüm. Şimdi sırasına gelen ilmeğimiz bakın bir ters, bir düz, bir ters. Bunu üç düz olarak örüyorum. bir, iki, üç düz. Tekrar sırasına gelen ilmeğimiz üç ters. üç ters ördüm. Tekrar üç düz örüyorum. Bakın tersimi düz ördüm. Düzümü de düz ördüm. Tekrar tersimi düz ördüm. Tekrar üç ters örüyorum. iki düz örüyorum. Bakın tersimi düz ördüm. Düzümü de düz ördüm. iki düz ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. Modelimin dördüncü ve son sırası. Ben şimdi sizlere bir modeli anlattım. Bir model bu şekilde dört sırada tekrar ediyor. Videoyu başa sararak bu dört sırayı tekrar tekrar izleyerek kurabilirsiniz. Şurada ilk birinci sırayı nasıl kurduysak ikinci modeli de aynı kuruyoruz. Birinci sırayı tekrar edeceğim. Gerisini siz videoyu başa sararak tekrar izleyerek kurabilirsiniz. Modelimin birinci sırasının tekrarı. bir, iki ters ördüm. Bakın bu şekilde üçlü bir düz ilmeğim var. iki ters ördükten sonra bir tane daha ters örüyorum. Bu üçlü düz ilmeğimin bir tanesini ters ördüm. Burada şimdi iki düz ilmeğim kaldı. Şu öndeki ikinci ilmeğimi önce bir tane düz ördüm. Bir kez doladım. Aynı ilmeğimi bir kez daha ördüm. Bir kez doladım. Aynı ilmeğimi bir kez daha ördüm. beş tane ilmek çıkarmış oldum bakın bir ilmekten. Burası bir model.
Şimdi modelimi tekrar ediyorum. Ara modelim olan beş ters örüyorum. beş ters örerken bakın bu şekilde baştaki ilk ilmeğimiz düz. Bir ters ördüm, ikinci tersimi ördüm, üçüncü ters ördüm, dördüncü ters ördüm. Beşinci tersi de örerken bakın düz ilmeği ters örgü örüyorum. Burada iki düz ilmeğim kaldı. Baştaki ilk düz ilmeğimden gene aynı şekilde beş ilmek çıkartıyorum. Birinci sıramızın tekrarı arkadaşlar. Bakın tekrar beş ters örüyorum. Son kez bir ilmekten beş ilmek çıkartıyorum. Tekrar üç ters örerek kenar ilmeğini de ters örerek birinci sıramızı bir kez daha kurduk. Bu birinci sıramızın üstüne videoyu geriye sararak ikinci sıra, üçüncü sıra diye model dört sırada hep kendini birbirini tekrar edecek. Ben video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, canım takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi çok güzel, çok şık, örmesi de çok kolay, gösterişli ve kabartmalı bir örgü modelinden bahsettim. Modelim hem çok kolay hem de çok güzel bir model. Ve dilediğiniz örgüde de kullanabileceğiniz bir model. Yakadan başlamalı bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Şöyle modelimin güzeline bakar mısınız? İki şiş kolay, gösterişli, güzel bir örgü modeli. Ben çok beğenerek ördüm. Çok da keyifli anlattım modelimi. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Bugünkü modelim bu güzellik. Modelimin bir de şöyle arka yüzünü görelim. Arka yüzü de bu şekilde. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar.